Merhaba arkadaşlar. Bugün Gürlü Köyü'ne geldik annemle birlikte. Burada bugün size gördüğüm doğal güzellikleri anlatacağım. Bir de gördüğüm güzel şeyleri anlatmak istiyorum. İşte şu anda burada birkaç tane arı kovanı var. Ben çok sevdim. Şurada iki tanesini görebiliyorsunuz. Aslında diğerlerine çok yaklaşmak istemiyorum. Daha şu ileride birkaç tane var. Şu ileride sanki güzel papatyalar var. Bir keresinde çok güzel bulmuştum, kocaman böyle. <laughs> İşte şimdilik bunlar var. Şimdi gidiyoruz. Şu tarafta da geldiğimizde bir tane koyunun yani kuzu sürüsü gördüm. Orada bir 20 tane vardır. Yani benim saydığım kadarıyla. Bir çok hoşuma giden bir tane dağ var. Aslında benim bir tane abim var. Onlar da böyle dağlara tırmanıyorlar. Ben de çok seviyorum tırmanmayı. Şimdi şuradaki bir tane patika var. Orada gidip size tanıtmaya başlayacağız. Arkadaşlar, burada annemle gezinirken şu böyle devasa bir tane mantar gördük. Anne bak. Baksanıza şu mantarın büyüklüğüne. Devasa, devasa. İşte ondan sonra şurada da annemin söylediğine göre şuradaki çukur bir tane domuz iziymiş. Ne alakaysa ben de anlamadım. Daha biraz önce işte bu seslerde kuzuların boynuna takılmış çanlar. Şöyle ilerlediğimizde genellikle hiçbir şey yok. Sadece benim gördüğüm kadarıyla çalılık ve çöp var. Ama siz sakın ama sakın doğaya çöp atmayınız.